Değerli izleyicilerimiz, Hasan Bey ile olan sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hayvancılıktaki kaba yem ihtiyaçları ne şekilde giderilirle ilgili konuştuk. Tabii arada da Hasan Bey'in burada hatırlattığı bir şey vardı. Ee, önemli bir mesajı var aslında hayvancılık sektörü için. Yem bitkisi üretim alanı yoksa veya kendisi üretmiyorsa hayvancılık yapmasın, bu işten zarar eder gibi bir mesajı var.
Evet Sayın Başkanım. Kesinlikle evet, evet efendim.
Ee, oradan devam etmek gerekirse.
Kesinlikle yani bazı hayvancılık yapan arkadaşlarımızın işte e, fiyatlar konusunda şikayetleri oluyor. İşte kaba yem şu fiyat oldu, saman şu fiyat oldu. Samanı ben bir kaba yemi olarak dahi değerlendirmiyorum. Değerlendirmiyorum. Onun dışında e, korunga olsun, yonca olsun, e, fi gibi işte protein yüksek, baklagil sınıfları olsun. Bunların üretimini yapamayan kişiler hayvancılık yapmasınlar. Kaba yemi de satın alan insan hayvancılıkta bir şey kazanamaz.
E tabii biz bunu bütün eğitimlerimizde aslında vermeye çalışıyoruz. Çiftçilerimiz bize danışmaya geldiğinde, fikir vermeye geldiğinde hep bunu söylüyoruz. Bir algı şu vardı, siz de bilirsiniz, meslektaşız.
Bizim
E, hayvancılık maliyetinin yüzde yetmişini yem giderleri oluşturur deriz.
muhakkak evet efendim.
Şimdi siz bu yüzde yetmişten ne kadar tasarruf edebiliyorsanız, ne kadarını öz kaynaklar kendi imkanlarınızla yetiştiriyorsanız aslında karınız odur. Diğer yüzde otuz da bakıcılık falandır, onlar sabit giderlerdir. Hayvancılık bu anlamda bu sıkıntı var. Ha bunu işte kuraklıklar, iklim değişikliği, sezonlar bazen elinde olmayan sebeplerle değiştirebilir ama sonuç itibariyle yem bitkinin olması lazım. Ee, hiç olmazsa bir kısmını senin yetiştirmen lazım. Takviye almak gerekiyor. Tabi bu hayvancılık konusu başlı başına açıldıkça açılır.
Yani yöremizde hayvancılık yapan insanlarımızın hemen hemen tamamının da arazisi mevcuttur. Kaba yem üretmeye müsait alanlar mevcuttur. Zaten köyler büyük göç vermiş durumda. Birçok araziler boş durmakta. Onun için oralar dahi değerlendirilebilir. Kimse yani adam göçmüş İstanbul'a gitmiş, arazisi burada. O adam gitse oradan istese belki karşısında kira bile istemezler yani.
Sadece bakım masrafına karşılık bunları verebilirler tabii.
O kadardır yani. Bunların üzerinde durmamız lazım yani. Hayvancılığı ancak böyle geliştirebiliriz.
Evet, şimdi zaman hızlı bir şekilde ilerliyor. Sizin çalışmalarınız da yoğun biliyorum. Şimdi biz siz yurt dışı gezileri yaptınız, iyi tarım uygulamalarıyla ilgili çalışmalar yaptınız ve şu anda hazırlanan da projeleriniz de var bildiğim kadarıyla. Ee, bu Toprağın Nimetleri Hanımeli Projesi adı altında bir proje hazırlığınız var bildiğim kadarıyla. Bu konuyu da, bu projeyle neyi hedefliyorsunuz? Hedef kitleniz zannederim bayan çiftçilerimiz. Ee, bunun örneği başka bir yerlerde var mı? Bu konularla ilgili ilk mi bu çalışma?
Ee, Sayın Çiçek, Toprağın Nimetlerine Hanımeli projemizi uygulamaktayız şu anda. Bu projemiz Kalkınma Bakanlığı tarafından SODES programı çerçevesinde finanse edilmektedir. Yaklaşık proje maliyetimiz, maliyetimiz yüz bin T L civarındadır. Bu yüz bin T L'lik kısmın hemen hemen çok az bir kısımları bizden çıkmaktadır. Kırtasiye falan gibi ufak bir katkımız vardır. Bunun dışında bir altı liralık, altı bin liralık bir katkımız vardır bu yüz bin T L'ye. Bu projemizi de SODES çerçevesinde uygularken otuz bayana e, eğitim vereceğiz. Bu otuz bayanımıza kayısının nasıl paketleneceği konusu gıda mühendisleri kontrolünde anlatılacak ve eğitim kursu verilecektir. E, bunun sonucunda çiftçilerimiz, e, çiftçilerimize biz şunu amaçlamaktayız. Yani hani derler ya hep balık tutmayı öğretmek lazım. Balık vermekten öte diye bir tabir vardır.
Evet.
Tam da bizim projeye göredir bu. Biz diyoruz ki hani bir girişimcilik ruhu aşılayalım insanlarımıza. Yani hani bu işte burada olabiliyormuş desinler. Bizim yapacağımız yani küçük çaplı bir vakumlama sistemli kayısı paketleme sistemidir. Biz bu küçük bir makine parkı da makine de oluşturacağız. Burada paketleyebilen e, vakumlu ve son sistemdir vakumlama e, günümüzde e, paketleme sistemi. Burada yani çiftçilerimiz hani bazen yurt içinde şunu görmekteyim ben. iki liraya çiftçinin elinde çıkan ürünün yurt içinde on liraya kadar satıldığını görmekteyiz. Hani bunu diyoruz ki üreticiyle tüketiciyi buluşturalım burada. Bizim üreticilerimiz gelsinler, bizim kurduğumuz bu mini de olsa bu tesiste e, ürünlerini paketlesinler. Götürdükleri yerden üretici kartıyla pazarlarda satabilme imkanları vardır yasal olarak. Hani marketlerde miat tarihi vurmak, hani gıda üretim izin belgeleri almak, onları da alacağız. Onlar da hedeflerimiz arasında. O da olarak diyoruz ki hani gıda üretim izin belgeleri de alalım, e, marketlere de sunalım, sunsun diyoruz çiftçilerimiz.
Bu, bu projemiz sadece e, otuz bayanı eğitim alıyoruz. Kayısı paketleme, hijyen kurallarını anlatma e, ve bir kalite standartı dahilinde paketleyerek, vakumlayarak piyasaya arz etme modeli midir? Yoksa diğer tarımsal ürünlerde, mesela bu projemizde sadece kayısı değil de işte sebze, taze üretilen ürünlerin de bu şekilde ambalajlanması ve pazara sunulmasından içine kapsıyor mu? Yoksa sadece kayısıyı mı alıyor bu?
Kesinlikle. Evet efendim, kesinlikle e, her tür ürünün paketlemesine müsait bir tesis kurmaya çalışıyoruz. Küçük de olsa. Tabii ki bizim e, bunun önünde işte kalibrasyon sınıflandırmasıdır, e, yıkamadır falandır. Tabii bizim burada en büyük sıkıntılarımız, ilçemiz küçüktür. Yani daha yeni yeni e, ilerlemekte, gelişmeye çalışmakta. Yani yer sıkıntılarımız mevcuttur.
Hı.
Yani bunlar kuracak kadar e, uygun alanlar e, bulamıyoruz. E, o tür sıkıntılar yaşıyoruz. E, bunlar da inşallah zaman içerisinde aşacağız.
Aslında buradan şöyle bir şey çıkarıyorum ben. Yani biz zaman zaman bunları çeşitli konuşmalarımızda da eğitimlerimizde de anlatırız.
Bu slogan da belki benim ifadem bu şekilde. Köylü mü çiftçi mi diye. Hani köylü dediğimiz sosyal bir olgu, yaşam alanını tercih etmesi sebebiyle köyde yaşayan, kırsal alanda yaşayan. Çiftçi dediğimizde iktisadi bir işletmesi bulunan, yani geçimini tarımdan, tarımsal üretimden sağlayan kesim olarak biz bunu algılıyoruz. Dolayısıyla sizin anladığım kadarıyla bu Hanımeli projemiz de e, bir nevi köylülükten, kırsallıktan çiftçiliğe geçiş projesi. Ne yapacak bu? Ürettiği ürünü kendi işleyecek, kendi pazara sunacak. İşte katma değer dediğimiz ürünü kendisi e, direkt birinci elden kendi bütçesine dahil etmiş olacak. Bunu biz hep arzuluyorduk. Yani olsun istiyorsun. Tabii bunun bir üst birliği olarak da kooperatif kurulabilir. İşte ziraat odası bünyesinde bir pazarlama, satış, işte patent alınabilir. Ürün marka alınabilir. Bunların satış yerleri kullanabilir. Değişik ülkenin değişik yerlerinde, işte Türkiye'de birçok yerlerde hemşerilerimiz var. Ve bu işlerle uğraşıyorlar. Buralara gidip bizzat çiftçinin elinden üretilen, ikinci bir ele bulaşmadan alan insanlar biraz daha nostaljik geliyor tüketici için. E, zannederim bunlara da katkı koyacak diye düşünüyorum. E, ayrıca bu ürün çeşitlemesine ve pazarlama modelinin gelişmesine de katkı koyar diye düşünüyorum. Sizi tebrik ediyorum bu çalışmalarla ilgili. E, şu an bu projemiz başladı mı? Devam ediyor mu?
Başladı Sayın Çiçek. Şu anda e, kırtasiye kısmını, elektronik kısımlarını, işte projede oturma grubuna kadar, masasına, sandalyesine kadar her şey mevcuttur projemizde. Yani biz şurasını da biraz yakındığımız konulardan biri de şurasıdır. Bizim gibi sivil toplum örgütleri, yani açığını söyleyeyim, şu proje Türkiye'de iki yerde vardır.
Evet.
Birincisi Bayburt Ziraat Odası il olarak e, sütçülük üzerine SODES projesi mevcuttur. SODES kapsamında ikinci odada bir kuluncaktır, bizim ilçemizdir. İki yerdedir Türkiye'de. Üçüncüsünü ben araştırdım, bulamadım.
Yani yıllardır olmasını arzuladığımız ama bir türlü gerçekleştiremediğimiz bir proje.
İnternette falan. Muhakkak. Yani ben şurasından yakınıyorum. Yani e, SODES gibi, Fırat Kalkınma Ajansı gibi kurumlar bizim gibi sivil toplum örgütlerine, kamu tüzel kişilikler dediğim sıra odalara yani doğrudan kaynak vermiyor. Bize sadece eğitim projeleri için bu tür kaynakları ayırmış durumdalar. Biz yani bu bile memnuniyet vericidir.
Aslında bu bile yeterli. İyi kullandıktan sonra.
Bu bile memnuniyet vericidir. Nihayetinde bizim kuracağımız o tesisi kimse alıp götürecek değil. Eğitim amaçlı kuruyoruz ama yine de halkımızın faydasına sunacağız bunları.
Tabii.
Halkımız faydalanacak.
Bu şeyde kursiyerlerde kriteriniz ne? Mesela biz daha önce şöyle projeler yapmıştık. İşte genç çiftçi modellerini geliştirme için. on beş ile yirmi beş yaş arası. Çünkü bir süre bu işte faaliyet göstermesi gerekiyor gibi kriterler koymuştuk. Bu kursiyerlerimizin seçiminde de çiftçi olması muhakkaktır da böyle bir yaş kriteri veya bir eğitim kriteri koydunuz mu, yoksa her müracaat eden bu işe girebiliyor mu? Daha doğrusu müracaat çok muydu?
Yani e, müracaatta e, bazı kurslar e, uygulanıyor. Biz bunu halk eğitim bünyesinde onların da e, tecrübelerine faydalanarak yapmak istiyoruz. Fakat orada diğer bazı kurslar var, işte dikiş nakış gibi, işte yemek kursları gibi falan kurslar var. Tabii halkımız, şeyimiz, ilçemizde nüfusu ortadadır. Çok da yüksek bir nüfusumuz mevcut değildir. Tabii birkaç proje, birkaç tane kurs, eğitim falan olduğu zaman orada Milli Eğitim uyguladığı bazı kurs çalışmaları var. Yani biz çok da fazla e, istediğimiz kadar, istediğimiz özellikle bir kursiyer bulabilmiş değiliz. Yani ondan biraz zorlanıyoruz. O kursların bitmesini bekliyoruz ki diyoruz ki biz de kurs verelim. Yani bu, bu tabii ki yani bu kursları verirken de biz diyoruz ki orada gıda mühendisleri arkadaşlarla e, ben e, konuştuğumda diyorum ki arkadaşlar sadece burada konu bir kayısıdan ibaret paketlemeden olmasın.
O kurstan sonra siz de ilave kursiyerler alalım.
Bu bizim bu kursumuza gelen hanımefendilere işte biz yoğurt mayalamayı da öğretelim. Bugün brusella denen insanlarda da olumsuz etkileri rastlanan bir hastalık vardır. Hayvanlardan peynir yoluyla e, tam pastörize edilmemiş süt yoluyla geçen. Bunu da anlatalım bundan kurtulmak için diyorum. Yani öyle bir yani geniş bir eğitim kapsamında düşünüyoruz uygulamalar.
Tabii bu biraz da ufuk açmayla alakalı olması lazım.
Evet.
Belki de bu iş insanlar, bu kursiyerlerin ikisi üçü bir araya gelerek yine bu projenin devamı işte demirbaş alıp dediğiniz gibi paketleme makinesi falan kendi imkanlarıyla beraber belki de kendi ürünlerini veya çevrelerinde yetiştirilen bu ürünleri e, kendi markalarıyla pazara sunma olacak.
Muhakkak, evet.
Şimdi dediğimiz gibi bu eğitimler zaten sonucunda hemen böyle yarın çıksın diye bir şey beklemiyoruz. Çünkü sınav sonucun şey kurs sonucunda bir sınav yapıp işte şu kadar puan alan bu işte başarılıdır deme şansımız yok bizim çiftçi eğitimlerinde.
Tabii.
Biraz daha göreceli, alışkanlıklarını değiştirecek. Belki bu sonucunu almak uzun sürecek ama çok güzel projeler var. Bu projeden başka böyle kafanızda oluşan veya önümüzdeki dönem yapacağız dediğiniz başka projeleriniz var mı?
Ee, Sayın Çiçek, şu anda e, hazırlık aşamasında olan projelerimiz var verdiğimiz. E, Japonya Büyükelçiliğine e, ilçemizde bir sosyal tesis yapmak amaçlı bir proje hazırladık. E, onlardan işte yanıt bekliyoruz şu anda. E, daha sonra e, çeşitli projelerimizden bir tanesi de e, ülke yöremizdeki çiftçilerimizin daha bilinçli tarım yapmaları için budama, ilaçlama, gübreleme konusunda e, geçen yıl bir tekrarladığımız proje vardı. Sadece bunun şey maliyeti, e, tercüme maliyeti projenin altı bin T L idi. Bu geçen yıl kabul edilmedi. Bu sene tekrardan da onu vermeyi düşünüyoruz. Daha geniş kapsamlı, en az iki yüz kişilik bir, bir projemiz daha var. Yani çiftçilerimize genel olarak daha kaliteli ürün nasıl üretebiliriz konusunda bir eğitim vermeyi de planlıyoruz.
Aslında güzel bir çalışmalar. Yani siz şu an ikinci de tekrarlıyorum, böyle notlarımı da almaya çalışıyorum. Şu ana kadar herhalde iki tane uygulanmış projeniz, bir tane uygulanmakta olan projeniz, üçüncüsü uygulanıyor.
Üçüncüsü de uygulanıyor, evet.
İki tane de daha önümüzdeki dönemlerde şu an hazırladığınız projeleriniz var.
Hazırladık, evet.
Ee,
Birini verdik, birini de gününü bekliyoruz, vereceğiz.
yani küçük bir ziraat dediğiniz imkanları kısıtlı olan bir ziraat odası olarak çok büyük bir başarı. Bu kaynaklardan sonuna kadar da yararlanıyorsunuz. Çiftçinize de bunu yansıtmaya çalışıyorsunuz. Çiftçinize düşen de herhalde bu işlere iştirak edip en verimli bir şekilde bundan yararlanması aslında. Bunlar çok önemli noktalar. E, bu konuda da misyonunuzu bana göre sonuna kadar katılıyorsunuz, e, yapıyorsunuz. E, zannederim bunda da meslektaş ziraat mühendisi olmanız, teknik eleman olmanızın katkısı çok büyük. Bu şu anlama gelmesin, ziraat mühendisi olmayan bu işi yapmaz anlamında değil ama belki bunu biz e, şu açıdan önemsiyorum.
Evet.
Diğer ziraat odalarımıza da örneklik olması açısından böyle imkanlar var, böyle bir kaynaklar var. Niye başka ilçelerimizdeki çiftçilerimiz bu işlerden yararlanmasın? Bir dayanışma içerisinde, bir bilgi paylaşımı içerisinde aslında bütün ilçelerimize de bu kaynaklar aktarılabilir. Yeter ki proje yapılsın.
Muhakkak yani ben şunu savunuyorum, yani Malatya'mızda kayısının alternatifi yok. Yani ürünlerimizi çeşitlendirebiliriz. Bu konuda hemfikiriz. Ama demeyelim ki ya biz bir dünyaya bir Malatya ne yapar? Bir Malatya kayısı ne yapar? Dünyada en büyük çoğunluğu yüzde seksen beşini, doksanını belki biz üretiyoruz. Yani önemli olan daha pazarlama taktiklerimizi artırmamız lazım. Ee, bizim halkımıza hatta daha faydalarını anlatabilmiş değiliz. Yani günümüzde ben şöyle düşünüyorum. Kayısı yani fosforca fakir, potasyumca zengin bir gıda olduğundan dolayı iyi bir diyet gıdasıdır. Ee, yani günümüzde obezite önemli bir sorundur. Ee, yani bazı ben şeyler duyuyorum, işte sanatçılarımızdan biri bizim bir reklamımızı bedava yapıyor. Yani biz keşke ya diyorum ki mümkün ola da onlara reklam yaptırabilsek diyorum. İşte sanatçılarımızdan biri, ismini de vereyim. Yani Ebru Şalı diye bir sanatçımız var. Diyor ki ben diyor günlük diyor beş kayısı yemeden evde çıkmam diyor. Ben diyor yani e, güzelliğim diyor veya işte cildimin bakımlığını ya kayısıya borçluyum, açık açık söylüyor yani bir bardak su içerim diyor, o öğle yemeğini geçiştiririm diyor. Yani biz de diyoruz ki e, sağlığımızdan ödün vermeden kayısı yiyerek zayıflayalım diyorum. Yani insanı tok tuttuğundan dolayı o öğünü atlayabilirsiniz. Yani hem de sağlığınızı da kaybetmeden zayıflamış olursunuz. Bunu yaygınlaştıralım diyorum ben. Yurt içinde anlatalım diyorum.
Evet. Tabi burada şey de lazım. Yani sadece reklamla bu iş olmuyor. Biz de kendimizi, alışkanlıklarımızı bir şekilde değiştirmemiz gerekiyor. Bu piyasaya kendimizi hazırlamamız gerekiyor.
Yani ben şahsen kayısı tüketiyorum.
Ee,
Yani demeyelim ki hani bazen insanlar diyor ki ya biz yiyor muyuz ki? Biz yiyoruz.
yeniyor, yeniyor.
Yemezsek yani Avrupa'nın bir gün şöyle düşünüyorum. Avrupalı bizden iyi biliyor bunun kıymetini. Avrupa'da yaşlanan bir nüfus var. Yaşlanan nüfusun bağırsak sorunları var. Bu aşikardır. Onun için adam kayısı yiyor. Hatta doktorlar reçeteye kabızlık ilacı yazmıyormuş. Kayısı yazıyormuş. Yani bunu, bunu vurgulamamız lazım.
Yani tabii sağlık yönüyle konuda söylenen konular.
Ben diyorum ki hani bir dünyaca meşhur bir doktorumuz vardır. Doktor Mehmet Özdür.
E, dünyada geçen bir araştırmada okuyorum. Diyor ki Mehmet Öz'ün programı diyor dünyada en çok seyredilen üç program arasına girdi diyor. Yani biz bir heyet olarak Malatya'ya gidip de orada kayısının bir teknikçe yani bilimsel olarak kalp kaslarını güçlendirdiği bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Biz gitsek de Mehmet Özbey'e desek ya siz Türkiye'lisiniz, iki programınızda deyin ki kalp kaslarını güçlendirir, kayısı yerseniz daha sağlıklı kalbe sahip olabilir desen ne olur yani?
Ya mutlaka bunların etkisi de olur. Bunlar da söylenir. Tabii Mehmet Öz ben de takip ediyorum. Zaman zaman işte bu fındık fındıktan da bahsediyor, cevizden de bahsediyor.
Bir değerdir bizim için. Bir değerdir bizim için. Evet.
Tabii bunun altyapısını da bizlerin de oluşturması gerekiyor. Hep birilerinden beklemek de gerekmiyor.
Muhakkak. Muhakkak. Muhakkak.
İşte biraz önce siz, ben oraya odaklanmaya çalışıyorum. Yani ciddi çalışmalar, önemsediğimiz çalışmalar, bugüne kadar aslında yapılmamış çalışmalar. İşte biraz da yerinde üreticinin de artık iktisadi bir işletmeyim diye düşünmesi gerekiyor. Kendi ürününü kendisi pazara sunacak şekilde değerlendirmesi gerekiyor tabii.
Ee, Sayın Çiçek, biz, ben diyorum ki yani en büyük zaaflarımızdan biri e, işte tarımımız işletme şekline büründürememişiz. Köylü mü çiftçi mi dediniz ya, biz köylüyüz yani. Biz yani çiftçi olamadık hala. Hiçbir şey yapmayan çiftçilik yapıyor gibi bir hali var. Yani her an bir yere portacak, her an bir yere bir şey bulup kaçacak gibi böyle hazırda bekliyor çiftçilik yaparken. Öyle değil de biz çiftçiliği bir meslek olarak algılamamız lazım. Bir işletme şekline büründürüp karını zararını hesaplayabilen bir kurum haline getirmemiz lazım. Yani şurasını da söyleyeyim, tabii buna da ülkemizde e, devletimizde de düşen büyük, büyük görevler vardır. E, İtalya'da biz şunu gördük, dedik ki sizde destek var mıdır çiftçiye? Dediler ki bize kuru dek, e, tarımda otuz beş eurodur destek. Dekar başına, dönüm başına otuz beş eurodur. E, bahçelerde on iki eurodur. Ayrıca yüzde otuz mazotu daha ucuz kullanır çiftçi. Bir de ürüne prim desteği almaktadır dendi. Bu kadar desteğin içerisinde tabii çiftçilik yapılır.
E tabii biraz o yansımalar da var.
Tabii çiftçilik yapılır.
Şu an e, süremiz de doldu. Aslında belki anlatılacak çok konular da vardı ama
Ben önemli bir konuyu daha dile getirmek istiyorum.
bir hızlı olursa, çünkü iki şeyden diğer.
Önemli bir konuyu. Yani diyorum ki e, okul sütüne kayısı yakışır.
Hmm.
Yani tatlıdır, kayısı tatlıdır, o sütle beraber çok iyi gider.
İşte bunu takip edelim, bir proje olarak da bunu sunalım.
Evet. Okul sütünün yanında kayısı da verilirse çocuklarımızın kemik cilt sağlığı bakımından daha sağlıklı nesiller yetiştirmiş oluruz.
E, tabii tabii. Sağlıklı nesiller açısından da.
Çok teşekkür ediyorum bize bu imkanı sağladığınız için.
Ben de bizi kırmayıp geldiğiniz için e, teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Çalışmalarınızdan başarılarını diliyorum.
Sağ olun.
Bu çalışmalardan dolayı da sizleri tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, bu hafta e, Kuluncak Ziraat Odası Başkanımız Hasan Yıldırım Bey e, konuğumuzdu. Yapmış olduğu projelerle, çalışmalarla ilgili bizleri bir farkındalık oluşturma adına bilgilendirmeye çalıştılar. Önümüzdeki hafta başka bir konu ve başka bir konukla tekrar birlikte olmak üzere. İyi akşamlar diliyorum. İyi bir hafta geçirmenizi diliyorum.
Şampiyon Arçelik'te yağmur gibi taksit avantajları başladı. Tüm şampiyon mağazalarında on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz altı aya varan taksit seçenekleri sizleri bekliyor. Arçelik yapar, şampiyon herkesten daha ucuza satar. Şampiyon alışveriş mağazaları dört yüz kırk dört bir iki yüz kırk üç w w w nokta şampiyon nokta com nokta t r.
Fırsatlarıyla gönüllerde hep şampiyon.
Fiat Punto'yla hayatın hızını yakala. Üstelik otuz bir Ocak'a kadar yirmi yedi bin dokuz yüz elli liradan başlayan fiyatlarla. Fiat'la hayat yolunda.
Akranlar süpermarketlerde Şubat indirimleri başladı. Son gün yirmi dört Şubat. Akranların yüzlerce üründeki indirimlerini kaçırmayın. Bingomatik beş kilogram çeşitleri şok fiyat. Yumoş yumuşatıcı iki kilogram çeşitleri dört lira doksan dokuz kuruş. Finish Powerball altmışlı tablet on dokuz lira doksan dokuz kuruş. Duru Natural yedi yüz yirmi gram çeşitleri dört lira yirmi dokuz kuruş. Nilem aspirin yedi yüz elli mililitre iki lira doksan dokuz kuruş. İlklerin öncüsü Akranlar Süpermarketler.
Büyüklüğü yeniden tanımlamak için en büyük olmak yetmez. Yola çıkarken geride kimseyi bırakmayacaksın. Herkese yerin olacak. Hiçbir zorluk sana engel olamayacak. Kendi yolunu kendin çizecek kadar güçlü olacaksın. İşte o zaman büyüklüğü yeniden tanımlayabilirsin. Fiat Fremont. Büyüklük budur.
D S R S X seksen beş Sony kamera altı yüz kırk dokuz lira. Şampiyon Sony.